Tr724 YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Yüzük başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Şu haberi okuyarak başlayalım. Murat Sancak, 20 Ağustos 2015'te saat 10 sıralarında koruması Mehmet Karar ve şoförü İsmail Özay'la aracıyla evinden işine gitmek üzere hareket etti. TEM otoyoluna katılım noktasında gri renkli 34 HF 9738 sahte plakalı Volkswagen Jetta marka araç Sancak'ın otomobiline arkadan çarptı. Ardından da önüne geçerek durdu. Koruma Karar silahını çekerek araçtan indi. Sahte plakalı araçtan inen maskeli iki kişi Sancak'ın bulunduğu aracın ön camına doğru hedef gözeterek çapraz ateş açtı. Koruma karşılık verdi. Bir süre çatıştıktan sonra şüpheliler kaçtı. Olay yerinden elde edilen boş kovanların incelenmesi sonucunda Murat Sancak'a yönelik saldırıyla 24 Haziran 2015'te Esenler Dolmuşçular Dernek Başkanı Murat Eren Yılmaz ve iki arkadaşına rakam grubu alınamayan 34 BP plakalı Volkswagen Jetta marka otomobilden ateş edilmesi olayında kullanılan mermiler arasında uygunluk bulundu. Yılmaz ifadesinde daha önce beni tehdit ettiler, dernek başkanlığını bıraktırmak istediler diye isimlerini verdiği Turgut Üney, Ramazan Yüce ve Aydın Özer'den şüphelendiğini anlattığı belirlendi. Havuz medyası bunu önce basın özgürlüğüne saldırı kapsamında değerlendirmeyi denese de pek başarılı olamayınca olayı perdeleme yönüne gitti. Bu tutmayınca işi terör saldırısına çevirdi Havuz ve yöneticileri. Yandaş Amirali Sabah işi cemaatin organize ettiğine kadar uçtu ama bir netice çıkmadı, çıkamazdı da zaten. Sonra enteresan bir suskunluk süreci başladı. Saldırıdan 7 ay 18 gün sonra 5 kişi hakkında iddianame hazırlandı. Ancak bir tuhaflık vardı. Olayı tüm detaylarıyla bir film gibi anlatan iddianame, iki gizli tanığın ifadelerine yer vermesine rağmen saldırının neden yapıldığına dair bir iddia ya da cevap sunmuyordu. Sadece kulisler olayın kumar borcu ya da minibüs mafyasında kapışma meselesi olduğundan bahsediyordu. Mesela o dönemde çıkan bir haber. Murat Sancak'ın kumarda Sarallara 10 milyon lira kaybettiği, Sancak'ı uyaran Saralların borç ödenmediği için saldırı düzenlediği belirtildi. Savcılık bu iddiaların tamamını örtbas etti ve ortaya gerçeği de koyamadı. O dönemde Hürriyet'te yazan Akif Beki nasıl olduysa topa girdi. Zira Havuz can havliyle cemaatle beraber Doğan grubunu da çemkirmeye başlamıştı. Beki hani terör saldırısıydı başlıklı yazısında şöyle diyordu. O saldırı meğer Star Medya grubunu susturmaya dönük bir terör saldırısı değilmiş. Gerçek ortaya çıktı. Aldatılmışız. Saldırıyla ilgili birileri insanların gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Hani terör saldırısıydı, susmayacak, yılmayacak, pısmayacaklardı. Şimdi de bize pardon terör saldırısı değil, paralel kumpasmış, Doğan grubu yapmış diyorlar. Şirretliğe vurur, yeterince çok kuru gürültü yaparlarsa gerçeğin sesini boğabileceklerini, üste çıkıp alacaklı bile görünebileceklerini düşünüyor olmalılar.
Peki kimdi bu Murat Sancak? Ethem Sancak'ın yeğeni. Peki o kim? Aradan çok zaman geçti. Köprünün altından çok sular aktı. Saraya bir aşkla bağlı olduğunu söyleyen Ethem Sancak'a Erdoğan yürü ya aşkım demişti. İhaleler, ballı araziler, bir dolu imkanlarla Ethem Sancak ülkenin en zenginlerinden biri oldu. Yeğeni Murat da hep yanındaydı. Bilmiyoruz kendisine saldırı düzenleyenlere hesap sordu mu, ne yaptı? Ama geçtiğimiz gün bir başka videoyla aniden ülke gündemine geldi Murat Sancak. Sosyal medyada koronavirüs testi yapan bir grup erkek görüntüsü vardı. Milletin virüsten kırıldığı bir dönemde adeta masadaki test kitleri dikkat çekiyordu. Masanın üzerinde ve çevresinde 125 adet test kiti olduğunu daha sonra yayınladığı belgelerde söyledi Sancak. Videoda dikkat çeken en önemli ayrıntı ise yüzüktü. Murat Sancak'ın parmağında takılı duran Cumhurbaşkanlığı forslu yüzük, izlediğimiz kitlenin ayrıcalıklı olduğunun göstergesi olarak gözümüze sokuluyordu. Daha sonra savunmalar, faturalar, gerekçeler havada uçuştu ama bunların gerçekten bir önemi yoktu. Bu video iki açıdan önemliydi kanaatimce. İlki, sağlık personelinin doğru düzgün steril maske bulamadığı bir ülkede birileri masaya uyuşturucu yığmış baronlar gibi hoyratça kit açıp test denemesi yapmaları. Birilerinin masaya uyuşturucu yığmış baronlar gibi hoyratça kit açıp test denemesi yapmaları. Diğeri ise parmaklarındaki yüzüğü gözümüze sokarak ayrıcalıklı bir sınıf olduklarını göstermeleriydi. Tiran isimli dizide buna benzer görüntüler çoktu. Gerçek hayatta da öyleydi. Saddam ya da Kaddafi ailesinin kendi ülkelerinde taşıdıkları ayrıcalıkları gösteren semboller vardı. Ve bu semboller bu aileye mensup kişileri hem dokunulmaz kılıyor hem de kendi kanunlarını uygulamaya izin veriyordu. Saddam'ın oğlu Uday'ın evinde mahkeme kurup ceza yağdırdığı ya da bir emirle maç kaybeden milli futbol takımına sıra dayağı çektirdiği biliniyordu. Yüzük saray demekti. Saraysa güç. Bu dönemde bu gücü elde edenin karşısında durmak hiç de akıl kârı değildi doğrusu. Nitekim devlet kanalı olan TRT bile bu güce boyun eğecekti. Sağlık Bakanı'nın basın toplantısında olay bakana sorulduğunda TRT yayını kesip cevabı ülkenin duymasını engelleyecekti. TRT yayınını kesebilecek kadar güç vardı bu yüzükte. Vaktiyle Ukrayna'da bulunduğum bir esnada Kırım Tatarlarının birinde tuhaf bir yüzük görmüştüm. Yanına 10 dakika gelen 5 kişide de aynı yüzükten görünce merakıma yenik düşüp sormuştum. Bizim Tatar mafyasının yüzüğüdür. Her mafya kendini belli eden sembollere ihtiyaç duyar demişti. Murat Sancak'ın parmağındaki yüzük bir gücün sembolü, dokunulmazlığın ve ayrıcalığın. Eğer bu gücü ezebilecek kadar karşı gücünüz yoksa, hiç bulaşmadan çevresinden gezinip savuşmanız gereken bir yüzük bu. Yüzüklerin efendisi, ülkenin efendisiydi bu aralar.
Mesela hiçbir laboratuvarımız olmasa bile Kızılay'ın kan inceleme ve ilaç üretme ihalesini alabiliyor ve işi bir Alman firmasına yaptırıp bu işten milyonlarca avro götürebilecek kadar bir gücü vardı bu yüzüğün. Ülke Gülhane Parkı değildi ve polisler dahil kimsenin farkında olmadığı bir durum yoktu. Saray da dahil herkes bunun farkındaydı. Başta yüzüğün sahibi saray, medya, adliye, emniyet, herkes. Biriyle muhatap olacaksanız parmağına bakınız. Saray yüzüğünden takıyorsa kendi selametiniz için oradan uzaklaşınız diyor NedimHAzar TR724'teki köşesinde.